Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlıklıdır arkadaşlar. Bugünkü çalışmamı zigzak mum olarak sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yine siparişlerim üzerine kargo yapmadan önce sizlerle paylaşmak istedim. Diğerlerini paketledim ama birkaç tanesi şu an e, mevcut. Hemen bunları da çektim sizler için arkadaşlar. Bu kalıpları her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Yazın e, zigzak mum kalıbı diye veya silindir mum kalıbı diye. O şekilde yazıp aratıp bulabilirsiniz. Çok keyifli bir çalışma oldu. Tabii ben çok sipariş aldığım için biraz yorucu oldu ama gerçekten keyifli bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Tüm ayrıntılarıyla, tüm püf noktalarıyla videolarımı takipte kalın arkadaşlar. Yeni başlayanlar için, mum yapımını sevenler için, merak edenler için mutlaka çok kişi biliyordur, mutlaka çok kişi yapıyordur. Fakat her zaman söylüyorum, hep söylüyorum, ben tüm ayrıntılarıyla mumlarımı karşınızda yapıyorum arkadaşlar. Tüm püf noktaları ile. Evet, kalıbımıza bu kez fitilimizi koymuyoruz. Fitili daha sonra koyacağız. Videomun ilerleyen e, dakikalarında göreceksiniz arkadaşlar. Zigzak mumun iki üç renklisini de yapabilirsiniz. Ben iki renk çalıştım, iki üç renk çalıştım, üç dört renk çalıştım. Dediğim gibi diğerleri şu an e, paketlemede. Evet, bu zigzak mumları çalışırken silindir e, mumlardan da size göstermek istedim. Tabii daha önceki videolarımda var bunlar. Fakat ben size fitili takarken göstermek istedim. Arkadaşlar fitilinizi kısa tutmayın. Çok zor oluyor. Yani kesmeden takmaya çalışın. Bakın bu rahat şekilde takıldı. Küçük kısa boylu olduğu için. Evet, ortanca ve büyük boylu, uzun boylu olanlar biraz zor takılıyor. Eliniz içine girmesi gerekiyor. Fitilinizi o yüzden kısa tutmayın arkadaşlar. Uzun tutun, rahat çalışın, daha sonra kesin. Hani kesip kesip hazırladığınızda biraz zor oluyor kısa fitili içerisine koymak. Evet, gördüğünüz gibi çıkabiliyor. Yine ben tığ kullandım. Tığla rahat bir şekilde çekiyorum.
Yine sizlere gösterdim burada. Kesinlikle olmuyor kısa fitili. Kolay kolay takamıyoruz. Tığımız kalın tığ, örgü tığımız. Evet, ipimizi uzun tuttuk. Tekrardan deniyorum sizler için. Bu aşamaları da hep sizlere gösterdim püf noktası olarak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ipiniz uzun olduğu sürece çok basit çıkarabiliyorsunuz. Yine fitilim burada organik pamuk ipliğinden özellikle soywaks mum fitili. Yine bunu da aratırsanız çok rahat bulursunuz arkadaşlar. Ben hep aynı fitili kullanıyorum soya mumlarımda. Organik pamuk ipliği, jel mumlarımda sert jel mumu fitili kullanıyorum. Evet, büyük silindir kalıbımızda alttan deliyoruz veya delikli tığımızı koyuyoruz. Evet, fitili uzun tuttuğunuz sürece çok rahat çalışıyorsunuz. Yine bunları da göstermek ve paylaşmak istedim sizlerle. Evet, daha sonra kesin arkadaşlar. Evet, yine soywaks kullandım, soya mumu kullandım, esans kullandım, mum boyası kullandım. Hepsini açıklamalara yazıyorum zaten. Ürünlerimde ne kullandığımı. Evet, alt katman bir parça soğuyor arkadaşlar. Bu zigzag mumumuzda bu şekilde çalışıyoruz. Daha sonra fitilimizi tam ortaya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İki uçtan da uzun bırakabilirsiniz. Hiç problem değil. Tek ucu kısa bırakıp diğer uç kısmı uzun bırakabilirsiniz. Yine hiç problem değil. İki taraflı kullanabiliyorsunuz zigzag mumları. Evet, ben iki tarafı da biraz uzun bıraktım. Çok rahat şekilde dik durabiliyor. Dekoratif olarak evinizin her yerinde, her odasında, banyosunda, mutfağında, her yerinde kullanın arkadaşlar. Çok hoş duruyor. Görüntüsü muhteşem ve uzun dayanıklı oluyor. Her zaman söylüyorum, mumlarım çok dayanıklıdır. İs yapmaz, koku yapmaz. Kendine has kokulu olan mumlarım var. Esanslandırdığım mumlarım var. Çoğunlukla esanslı çalışıyorum. İsteğe bağlı da müşterilerimden es-, isteğe bağlı da esanslı çalışıyorum arkadaşlar. Ne istiyorsalar, hangi esans aramayı istiyorsalar onu kullanıyorum. Karışık da çalışabiliyorum. Mis gibi kokan mumlarımı satışa sunuyorum arkadaşlar. Veya sevdiklerimle paylaşıyorum. Sizler de yapın, sizler de paylaşın.
Mum yapmak çok keyifli, her zaman söylüyorum bunu. Evet, şu an ikinci katmanı döküyorum ben. İkinci rengimizi. Çok az koyup yine üç renkli, dört renkli de yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi ben dolduruyorum tamamen. İki renkli olarak. Evet ve soğumaya bırakıyoruz. Dışarıda hafif donana kadar, kabuk tutana kadar bekliyor. Daha sonra derin, derin dondurucuya koyuyoruz arkadaşlar. Derin dondurucuda mumumuzun ebatına, boyu, boyutuna göre beş on dakika durabiliyor. Eğer mum çok büyük kalınsa tabii ki yirmi beş otuz beş dakika durabiliyor. Yine söylüyorum, çok fazla tutmuyoruz arkadaşlar. Mumlarımızda çatlama, kırılma meydana geliyor. Çok uzun tutmuyoruz. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you'll ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no. I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care.